Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün babam yok. Babam kardeşimin maçı olduğu için o maça gitti. Bugün Beşiktaş maçında beraberiz. Beşiktaş Gençlerbirliği maçında tepki vereceğim. Maç öncesinde ben maçın genel olarak Beşiktaş'ın lehine olacağını, sonuçlanacağını düşünüyorum. Beşiktaş burada puan kaybı yapmak istemeyecektir. Milli aradan sonra Sergen Yalçın'ın da söylediği şeyler vardı hocamızın. Milli aradan sonra başka bir Beşiktaş seyredeceğiz. Milli ara öncesinde Galatasaray maçı Beşiktaş adına aslında kazanç olabilirdi ama beraberlikle sonuçlandı. O bir tık bizi üzmüştü milli ara ve o maç sonrasında da. Bugün Gençlerbirliği ile oynayacağız. Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. İçeride oynuyoruz. Gündüz maçı diyebiliriz, saat 5. Bakalım, iki takıma da başarılar dileyelim. Kazanan Beşiktaş olsun diyelim. Evet, maç başladı. Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim.
Başladı değerli izleyiciler.
İnşallah kazanacağımız güzel, galibiyetli bir maç olur.
Bir kez daha hoş geldiniz.
Dizilişte oyuncularda 3 oyuncumuzda bir değişiklik var. Sol tarafta Rıdvan, sağ bekte Svensson.
Büyük bir destek taraftardan.
Şu anda geldik.
Çerni ile hemen ilk saniyelerde bir şut girişimi.
Vallahi ilk saniyede bir şutu çekti Çerni. Adamdan döndü.
Top bu arada bayrak tarafında.
Sağ tarafta offside'miş.
Tammy Abraham çekti bıraktı bayrak.
Sağ tarafta Svensson. Sol önde de ilk defa ilk 11'de olacak Cengiz.
Offside işareti var sevgili seyirciler.
Bugün kadroda bu arada da offside yok.
Beşiktaş hızlı başlamadı getirdi mücadeleye.
Yani gol mol olsa VAR'dan dönebilirdi.
Hemen ilk saniyelerde bir şut girişimi izledik.
Offside yok diye gördüm.
Kuta
Bir de önemli olan olarak da bugün Orkun Beşiktaş'ın kaptanı olarak çıkıyor.
Niang kullanmadı.
Birinci kaptan Orkun Kökçü, ikinci kaptan ise Ndidi olacak. Bundan sonra Beşiktaş'taki bu sene çok önemli, çok önemli bir şey. Orkun'a da başarılar diliyoruz, hayırlı olsun diyoruz ve ben bugün Orkun'dan bir gol bekliyorum.
Sergen Jallo.
Yani Orkun'un gol atması lazım artık diye düşünüyorum.
Bir kez daha oynadı.
Beşiktaş'ın yine ilk başta da söylediğim gibi kazanacağını düşünüyorum.
Rıdvan Yılmaz 8 Mayıs'ta Fenerbahçe maçından bu yana ilk kez sahada Beşiktaş forması.
Puan kaybı yapmayacağını düşünüyorum. İnşallah güzel seyirli bir maç olur dileyelim. Beşiktaş'ın tabii kazanması gereken maç. Spiker de daha demin söyledi.
Orkun.
Evinde oynadığı 3 maçta kazandı. Ve kazanmaya da devam etmesi lazım.
Ndidi yükseltti Cengiz'i ve Tammy Abraham ikilisi o bölgede Hanusek.
Gençler Birliği de ilk başta iyi başlayamadı ama son 3 maçtır iyi gidiyor.
Uzaklaştırdı Erhan. Cengiz.
Tam böyle bir organize ve ilk 1-2 dakikadaki o baskıyı devam ettirmemiz lazım.
Svensson.
Şu dakikalarda ya şu an 11. dakikadayız. 10. 15. dakikada bir gol atıp bitirmemiz lazım. İlk golü bizim atmamız lazım. Kilidi bir açmamız lazım. Bu tarz maçlarda böyle beraberlikle devam ederse her maça çok sıkıntıya gidiyor.
Rıdvan orada aldı.
Hem içeride hem dışarıda fark etmiyor bu.
Çerni. Orkun.
Orkun Cengiz'e. Cengiz döndü.
Aha.
Tammy Abraham. Ortaya çeviriyor.
Ya Abraham vursana kaleye ya. Vursana orada kaleye ya.
Bölgeye doğru attı.
Ya almışsın bir daha ortaya atıyorsun ya.
Kullanacak Gençler Birliği.
Ya orada almışsın Abraham. Orada kaleye vuracaksın ya. Al dön. Bir adım at git kaleye vur. Geri bir şey yap ya. Orada direkt ortaya dönme ya. Ortada sence kimse olabilir mi? Sana ceza sahası dışından vermişler pası zaten. Of, ilk yarıda gol atmamız lazım. Bu maçı kazanmamız lazım. Hadi çok istiyoruz. Oyuncular da istiyor. Taraftar da gelmiş. Taraftar da istiyor.
Alisson Cengiz hızlı bir şekilde geldi.
20 dakikalık durumda yani Beşiktaş baskın taraf.
Puan kaybettikleri 4 maçtan sadece bir puan çıkarabildi. Bir beraberlik, 3 mağlubiyet aldılar.
İsteyen taraf Beşiktaş ilk 20 dakikada. Ama bir türlü o golü elde edemedi. İstiyor, basıyor, pozisyon üretmeye çalışıyor ama gol üretmede maalesef etkisiz.
Hanousek taç atışını kullanacak Gençler Birliği'nde.
İkidir hata yapıyoruz oralarda ya.
Gökten.
İkidir hata yapıyoruz ya. Onlar gelemez bir daha bu tarafa kadar ya.
Çerni geldi. Rafa Silva. Rafa Silva'nın faulü var Gökten'a.
Yani şu pas alışverişini daha düzgün yapmamız lazım.
Gençler Birliği serbest vuruş kullanacak.
Orta sahada çok top kaybediyoruz. Yani şu ceza sahasının o taraflarda da yani daha böyle akıllı, daha böyle mantıklı oynayalım.
Rafa tuttu elinden kaldırdı Gökten'ın yere.
Daha kaleye doğru oynayalım.
Tepkisi ekranlarınıza yansıdı.
Herkes birbirine, birbirine, birbirine. Ya gerek yok, al git.
Pereira. Svensson'un faulü var.
Yeter artık ya. Yeter artık ya.
Gençler Birliği serbest vuruş kullanacak.
Ya yere düşen herkese faul çalmaya başladılar ya.
Svensson'u uyarıyor.
Aa, maçın başından beri hiçbir şey yok pozisyonda ya. Ya ne var bu pozisyonda? Svensson'u bir de uyarıyor. Ya maçın başından beri 28 dakikadır yere düşen her Gençler Birliği'ne faul çaldı hakem ya.
Cengiz'in ortası. Çerni vuramadı Kutas.
Ya.
Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş.
Of. Vallahi ilk defa şöyle güzel bir top çevirdik o tarafta.
Cengiz köşe vuruşunu kullanma hazırlığında.
Çerni topa vuramadı ya. Geriye döne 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 döne. Takım en geriye doğru çekildi yani şu anda.
Jalon.
Atak yapmamız gereken yerde biz hep geriye dönüyoruz.
Cengiz'e. Cengiz attı çalımı.
Çok güzel geçti Cengiz.
Cengiz baktı.
Ya Abraham ya.
Yerden çevirdi dışarıya. Tammy Abraham. Geride bıraktıkları 36 dakikada heyecanın en yükseldiği an belki de bu oldu değerli izleyiciler.
Çok güzel geçti Cengiz orada. Çok güzel geçti ama. Yani en net pozisyon ya.
İşte Cengiz.
Ya vallahi bıraksa arkada Çerni bomboş kaleyi yuvarlayacak ya. Ya topun üstüne atlasa Çerni vuracak bomboş kaleye ya.
Direğin arasına doğru. Rafa Silva Cengiz için.
Çok güzel bıraktı.
Cengiz vurdu, Erhan'dan döndü. Tammy Abraham.
Ya bir kafayı sıyıracağım şurada ya.
Tammy Abraham kaleciden dönen topu tamamlayamadı.
Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya.
Gençler Birliği kalesinde yaşanan büyük tehlike Beşiktaş'ın değerli izleyiciler.
Offside yok. Çok güzel aldı Cengiz. Vurdu. Abraham şunu at ya.
Cengiz'in vuruşu plasesi Erhan'dan dönen top. Ve sonrasında Tammy Abraham.
Ya Abraham onu düşünmedi. Cengiz'in vurduğu top kaleciden döndü.
Müthiş bir pozisyon Beşiktaş adına.
Cengiz bir tık daha çevirse gol. Bu pozisyonlardan daha çok üretmemiz lazım ya.
Kale vuruşu kullanacak Mert.
Allah, 40 dakika geçti. Şu son Cengiz'in pozisyonu yani %100'lüktü.
Emirhan. Rıdvan.
Onun önce yine o kanattan geldik. Cengiz'le Abraham orada yine vuramadı. Arkada Çerni bomboş. Bir üstüne atlasa topun.
Çerni pası Nelsson'a.
Çerni bomboş kale yuvarlıyordu.
Tammy Abraham.
Yani son şu 5 dakikadır falan güzel pozisyonlar bulduk da.
Offside beklentisi de Gençler Birliği oyuncuları
Ya 1-2 tane güzel de dedim de.
tepkileri var.
Bu hala yeterli değil. Yani koskocaman 40 dakikayı neredeyse ilk yarıyı golsüz bitiriyor şu anda Beşiktaş.
Dele Başiru.
Buna da faul versene. <laughs> Ha verdi lan, hakikaten verdi. Allah kahretmesin. Böyle bir maç yönetimi olamaz. Bu hakem art niyetli bir şekilde bu maça çıktı, %100 belli. Her yere düşen göz Gençler Birliği'ne faul veriyor ya.
Tonya az önce ceza sahasında
Hepsine faul verdi ya. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarıda Beşiktaş birazcık yani nasıl denilir bilmiyorum. Yani her yaptığı top kapmada, her rakiple ikili mücadelesinde faulle sonuçlandı maalesef. Yani hakem yönetimi rezalet. Genel olarak oyuna bakacak olursak yani top Beşiktaş'ın ayağında, top çevirmeye çalışıyor. Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Ama hiçbir sonuç elde edemedik. Bir tane Cengiz'in şutu var. Yani koskoca 45 dakikada. Aynı şekilde Gençler Birliği'nde zaten bir tane isabetli şutu var. Başka da yok. Zaten Gençler Birliği çok da bizim tarafa gelemedi. Bakalım ikinci yarıdan değişikliklerle bence daha etkili olacağımızı düşünüyorum. Golü erken bulmamız önemli. İkinci yarının başında golü atarsak çok daha iyi bir sonuç elde ederiz. Yani 2-3 olabilir ve daha da çok rahatlarız. Her şeyi 45 dakikaya bıraktık. Bakalım ikinci yarıyı bekleyip göreceğiz.
başlıyor.
Evet
Ama tabii Abraham Mert'e indirse de tekrar mücadele.
diyecektim. Bir daha tekrarlanmadı. Evet, ikinci yarı başladı.
Bir anda Gençler Birliği
Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim. Bir değişiklikle başladı Beşiktaş.
şimdi topu yüksekten
Mustafa Erhan Hekimoğlu girdi. Çerni çıktı. Mustafa'yı o tarafta kanatta kullanmaya çalışacak.
taç kullanacak Beşiktaş.
Gol atmasını bekleyecek Mustafa'dan büyük ihtimalle Sergen Yalçın. Süratini, fiziğini kullanmasını bekleyecek belki de. Bakalım, inşallah öyle olur. İnşallah Beşiktaş'ın hızlıca golü atabileceği, belki de maçı kazandıracak golü atabileceği bir şey olur.
Gudas'a gitti top. Başiru
Beşiktaş'ın kısaca
Üçgen.
Yani 60'a kadar falan gol atması lazım. Yoksa her iki taraf için de durum eşitlenir. İstersen %90'la oyna. Hiç belli olmaz. Bir köşe vuruşu olur. Son dakika penaltı olur. Birine çarpar, gol olur. Puan kaybedersin. O yüzden golü at, bitir.
Mustafa.
Zaten üstünsün.
Bilihan.
İlk yarıda üstün oynamışsın ama bir tane şutun var. İşte sorun orada.
Mustafa tekrar bir kez daha Orkun'la.
İlk yarıda bir tane şutun olmayacak.
Orkun'un pasından şimdi Rafa Silva.
15-20 tane şutun olacak. Girmezse girmez. Hadi.
Rafa Silva derinlemesine oynadı.
Hadi.
Gol pozisyonu.
Gol be!
Cengiz Ünder.
Cengiz!
İlk yarının hemen başı 47.
Ya vallahi dedim üstüne geldi ya.
dakika.
Bu ya, bu ya, işte bu.
Tüpraş sporunda yine havalandırdı havaları.
Bu kadar.
Beşiktaş 1-0 önde Gençler Birliği karşısında.
Bu kadar işte. Ya Rafa Silva diyorum, başka bir şey demiyorum. Rafa Silva, Cengiz.
Asist Rafa Silva'dan.
46. dakikada golü lak diye bulduk. Bu kadar abicim. Bu kadar ya.
İkinci yarıya adeta 1-0 önde başlıyor Beşiktaş.
Bak. Şu Rafa Silva'nın şu pasını Süper Lig'de başka kimse atamaz.
Rafa Silva'dan bir pas.
Ben öyle söylüyorum. Bu işte.
Çok şık bir plase Cengiz Ünder'den.
Bu. Aferin Cengiz. Çok güzel bitirmişsin. Rafa Silva zaten ayrı bir seviye. Süper Lig'in en iyi oyuncusu.
Beşiktaş formasıyla ikinci golü Cengiz Ünder'in.
En değerli oyuncusu belki de. Çok güzel vurmuş. Cengiz de çok güzel vurmuş. Zaten o pası tek Rafa Silva tam Cengiz'in ayağına atabilirdi. İşte bu ya. Daha demin şimdi konuştum ya. Şimdi lafımın üstüne geldi.
Çok hızlı bir giriş.
<laughs> Sergen Yalçın da, Sergen Hoca da çok sevindi gole.
Beşiktaş'tan. Beşiktaş 1, Gençler Birliği 0 değerli izleyiciler.
İşte bu kadar ya. Oh be. Vallahi ilk yarıda yapamadık şunu ya. Vallahi ilk yarıda yapamadık ya. İnanılmaz mutlu oldum şu anda. Basın, daha çok basın. Daha çok atın. Daha çok atın.
Gökten hareketlendi şimdi.
Oyununuzu oynayın güzelce ya.
Gökten Arslan yaptı.
Zevk alın şu maçtan birazcık ya.
Müdahale Svensson'da.
Futbolcuların zevk alması lazım artık.
Talisca'ya gitti. Onun pası.
Hadi Beşiktaş. 2'yi de bekliyoruz. 1'i attın, 2'yi de at.
Mustafa yerde.
Of, sarı kart hocam. Sarı kart.
Kartıyla gidiyor hakem. Svensson.
Ya Svensson, şu topu da bir kere geriye dönme ya. Şu topu da bir kere kendine güvenle ileriye at ya.
Geriye dönüşlerde, geriye atılan paslarda Beşiktaş taraftarının zaman zaman tepkisi oluyor.
Haklı. Haklı yani. Oyuncuların kafası geriye çalışıyor.
Ndidi.
Taraftar tabii ki de haklı. Ben de burada çıldırıyorum yani. Yani şu topu alıyorsun orta sahada ve geriye dönüyorsun. Çok saçma bir şey zaten bu. Sen nasıl böyle kaleye gidecek gol atacaksın?
Mustafa Pereira dokunamadı.
Mustafa alır onu.
Bu arada hakemin düdüğü Mustafa'nın faul yaptığı görüşünde Pereira'ya.
Mustafa. Ya ne faulü ya?
Gençler Birliği serbest
Yemin ediyorum çıldıracağım bak, kendimi parçalayacağım burada ya. Şaşkınlıkla izliyorum. Böyle bir şey yok. <laughs> Sergen Hoca da gülüyor. <laughs> Bir şeyler söylüyor o da. Ya böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Yemin ediyorum var ya. Yani çıldırmamak elde değil. O oyuncular, teknik heyet. Yani ben burada var ya kafayı yemek üzereyim. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum tiyatro izliyoruz yani şu anda. Çok kötü.
Pereira tekrar Niang.
İnanılmaz yani. Türkiye Ligi'nin sportif gerçekliği gerçekten bitmiş yani.
Gitti top Ndidi.
Hakemlerin oyun yönetememesi.
Shalom.
Adaletli olamayışı, pozisyonları görmemeleri, art niyetli davranmaları, bazı takımlara karşı daha farklı, Beşiktaş'a karşı daha farklı davranmaları.
Gençler Emehan Mimaroğlu'nu görüyoruz ceza sahası içinde şu anda oyuna girecek. Emirhan.
Yani yorumlarda hep hakem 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 konuşmak istemiyorum ama ya maalesef konuşturtuyorlar kendilerini. Konuşturtuyorlar yani.
Geleceğini bekledi.
Bir şekilde kendilerine yani yer buluyorlar diyeyim. Yani ne diyeyim? Sol taraf bomboş ya.
Açtı Oğulcan ceza sahası içinde.
Sol taraf bomboş. Nerede Svensson ya?
Oğulcan ortaya çeviriyor. Şimdi şut Pereira'dan ayak koydu orada Mustafa.
Mustafa var ya topun üstüne yattı yemin ediyorum.
Hızlı bir kurtarma Beşiktaş için.
Svensson neredesin ya?
Biri Gençler Birliği oyuna 9'a geldi Beşiktaş.
Beşiktaş ilk yarıda nasılsa ikinci yarıda aynı şekilde devam ediyor hala.
Kullanacak.
Sadece bir golü buldu ikinci yarının başında. Çok önemliydi o golü bulması. Çok da güzel bir gol oldu. Cengiz çok güzel vurdu. Rafa çok güzel pas verdi.
Orkun.
İkiye atmasını bekliyoruz artık.
Ortaya Pereira kafaya çarptı dışarı.
Yani diyecek farklı bir şeyimiz yok. Çünkü Gençlerbirliği zaten Beşiktaş'ın kalesine gelemiyor. Pozisyon üretemiyorlar. Oyun Beşiktaş'ın şu anda istediği gibi sadece 2 atması lazım. Skoru garantilemek için. Şu anda da galiba Rashica girecek.
Rashica hazırlanıyor.
Rıdvan.
Rudi'nin karıştırdı.
Rıdvan'ı tebrik ediyoruz. İlk 11'de çıktı bugün.
Kalbi kırıldı.
Uzun süre sonra ilk geldiğinden sonra daha doğrusu ikinci maçıydı diye hatırlıyorum.
Onyekuru.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ve
Onun gönlünü almaya bak.
bir de Jota'yı görüyorum. Oyuna giren.
Aşağı değişiklik.
Abraham çıkıyor. Abraham da elinden geleni yaptı. Topları aldı. Ne kadar kaçırsa da yine de Abraham'ın o hırsı, o defansları parçalaması çok önemli ön tarafta.
Jota oyunda.
Ne kadar işte atamıyor edemiyor şey de desek de kızsak da bir nebze de çok önemli bir oyuncu aslında.
Rıdvan'ın yerine de Jurasek oyuna girecek değerli izleyiciler.
Takımın en önemli oyuncularından bir tanesi Abraham ön tarafta. Mustafa'yı forvete çekti hoca. Bakalım son 10 dakikayı bu şekilde geçireceğiz. Genel olarak şu son dakikalarda birkaç tane pozisyon bulduk demiştim.
Ceza sahası içi Pereira. Pereira çevirdi ortaya, ters bir vuruş ve gol. Gençler Birliği 79.
Ve gol oldu.
dakikada beraberliği yakaladı. Pereira'nın ortaya çevirdiği top. Ters bir dokunuş var kale önünde. Gençler Birliği 1-1'i buluyor Beşiktaş karşısında.
Yani
İşte pozisyon, işte gol bir kez daha ekranlarınızda. Oğulcan'ın şık pası. Evet, burada top Jurasek'e çarpıp ağlara gidiyor.
Emirhan'a mı çarpıyor? Jurasek'e mi çarpıyor?
Oyuna girdi. Topa ilk dokunuşu Beşiktaş'ın aleyhine oldu bu pozisyonda.
Şimdi girdin Jurasek. İlk golünü attı Jurasek'te galiba.
Büyük bir şanssızlık Jurasek adına.
Evet, büyük bir şanssızlık ya. Çok büyük bir şanssızlık.
Gençler Birliği oyuncularının sevinci, 1-1'i buldular Tüpraş Stadyumunda.
Tam diyordum ki son 10 dakikayı böyle geçireceğiz, gol oldu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz.
Daha maçın başlamadan önce de söyledim. Yani maçı mesela 80'e kadar Beşiktaş.
Jurasek ceza alanına yolladığı topun ardından
Biraz sana bir eleştiri şimdi, büyük bir şey gelecek şimdi.
Gençler Birliği 1-1'i buldu.
Yani 47. dakikada gol atmışsın.
Beşiktaş karşısında değerli izleyiciler. Son 10 dakikaya gireceğiz biraz.
70 artık 80. dakika olmuş. 2'yi niye atamıyorsun ya? Allah'ını seversen sanki karşında Real Madrid, Barcelona var da gidemiyorsun yani.
Jalo.
Karşıdaki takım Gençlerbirliği ya. Allah'ını seversen ya.
Svensson.
Yani 47. dakikadan bu yana gol atamadın.
Beşiktaş
Adamları maçı şu anda ortak ettin. Ya atacaksın 2'yi, bitireceksin bir şey işi yani ya. Bu kadar basit.
topun arkasında.
Vallahi işimiz şu anda çok sıkıntıya girdi ha. Vallahi sıkıntıya girdi.
Rashica'nın ortası ceza sahası içi. Ama sekti Metehan verdi pasını.
Adamlar var ya artık kontra montra her şeyi kovalar.
Şimdi Tonya ve fırsatı buldu Gençler Birliği.
Açık oynar. Bastırır. Geliyorlar zaten.
Sol tarafta Gökten aldı şimdi. Svensson karşısında Gökten zorluyor. Gökten Svensson dokundu. Tonya
Allah kahretsin ya.
81. dakika.
Aa, böyle bir şey olamaz. Çıldıracağım lan burada şimdi.
Gençler Birliği'ni öne geçiriyor değerli izleyiciler.
Kafayı yersin ya. Kafayı yersin ya.
Tüpraş Stadyumunda
<laughs> Abi kafayı yiyeceğim ya. Ya ciddi olamazsınız ya.
iki gol attı.
Vallahi yemin yumruklayacağım şu anda televizyonu ha.
2-1 öne geçti
Abi sinirlenmeyeyim diyorum. Sinirlenmeyeyim diyorum. Ya yemin ediyorum salak takım ya. Ya salak takım ya. Ya 2 dakikada 2 gol nasıl yersin ya?
Gençler Birliği 2 dakikada 2 gol buldu Beşiktaş karşısında.
Ya <laughs> 2 dakikada 2 gol attılar. Yemin ediyorum 80 dakika boyunca kalemize gelemeyen Gençler Birliği'ne 2 dakikada 2 golü nasıl buldu onu ben çözemiyorum şu anda, biliyor musun?
Jalo.
Ya Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. 45 dakikayı boşa geçirdin. Hadi bir şey demedik. İkinci yarı belki güzel şeyler olur dedik. İkinci yarıya çok güzel başladık ama devamını yine getiremedik. 2 dakikada da 2 gol yedin ya.
Pası Jurasek.
Allah kahretmesin ya.
Jurasek açtı ayağından.
Ya Euro 80'de çık git şu takımdan ya.
Vuruşu kullanacak Gençler Birliği.
Top tutamıyor, top bir şey yapamıyorsun ya. Vallahi sinirlendim her bütün oyuncular şimdi çemkireceğim ha. Kaybetti Beşiktaş. Evet. Çok kötü kaybetti hem de. Kazanacağı maçı kaybetti.
Orkun.
Dediğim gibi ilk yarıda da söylemiştim. 1-0 bu oyun çok tehlikeli.
Orkun'un pası Svensson'a.
80'e kadar ikinci golü atamazsan diye. Ne yapıyorsun Svensson ya?
Svensson ortası, top dışarıda.
Atamazsan ne oldu? Golü yedin, beraberlik. Hadi dedik beraberlik belki bir kazanç, bir gol atarsın. Son 10 dakika dedik. Ardından hemen 2'yi yedin. Bu da zaten sonucu belli etti zaten şu anda. Maç da bitmiş durumda. Beşiktaş zaten çeviremez buradan bir daha.
47. dakikada öne geçti Beşiktaş.
Yani bence golü de atamaz.
Sağlık olsun.
Jurasek oyuna girdi.
Yine böyle bir ümitle başladığımız, ümitle devam eden bir şey yine hüsranla devam etti.
Bastı. Ve kendi kalesine attı.
Artık klasik Beşiktaş mı demeliyiz, ne demeliyiz orasını çözemiyorum.
Topu attı kafadan kısa bir süre sonra ikinci golü de kalesinde gördü Beşiktaş.
Yani çok kötü bir maç oldu bizim için.
Murat Kotonya ile öne geçti Gençler Birliği değerli izleyiciler.
Valla topu topu belki de 5-6 defa kalemize gelen Gençlerbirliği bizi 2-1 lig bir üstünlükle maçı kazanıyor. Enteresan, sanki Beşiktaş çok fazla gitti. O da gitmedi. Ama yani kazanması gerekiyordu Beşiktaş'ın.
Topu aldı ortası Lot.
Formasını kazanması gerekiyor zaten.
Lot. Şimdi Jalo'da.
O yüzden yani bu oyuncuların şu golü attık dinlenelim modundan çıkıp gol attık daha çok atmamız lazım moduna geçmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Jalo. Jurasek.
Eski alışkanlıklarını bırakmaları lazım.
Jurasek'in sıyrıldı. Jurasek'in ortası ceza sahası. Jota vurdu kaleci Erhan. Elinden çıkarttı topu.
Böyle bir şey olamaz.
Beraberliğe yaklaştı Beşiktaş son anlarda.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi top da girmedi. Son dakikada girmedi vallahi ve maç da bitti.
Ve son düdük geldi değerli izleyiciler.
<laughs> Bu maçtan çıldırmalık vallahi.
Gençler Birliği Beşiktaş'ı 2-1 mağlup ediyor.
Sinirlerime nasıl hakim oldum? Vallahi hiçbir fikrim yok. İnanılmaz üzüntü duyuyorum ve sinirliyim yani. Çok kötü hissediyorum kendimi. Yani, dediğim gibi eski alışkanlıkları Beşiktaş'ın bırakması gerekiyor. Yani bu şekilde olmaz. Bu şekilde gitmez bu takım. Takım gol üretemiyor, pozisyon üretemiyor. Pozisyon üretmede inanılmaz problemler var. Golü attığın zaman golü attıktan sonra geri çekiliyor. Yani bu takım hala problemli. Hala problemler çözülmüş değil. Ve bu problemleri çözülmesi için yani zaten Sergen Hoca da elinden geleni yapıyordur ama daha çok yapması gerekmekte. Belli ki bir şeyler oturmuyor, olmuyor. Şanssızlık değil bu, bildiğin takımın oynayamaması, takımın bir şey yapamaması bu skor, 2-1'lik skor. Çünkü sen 80'e kadar bu maçı getirip 80 yani golü attıktan sonra Cengiz'in, daha doğrusu hadi konuşalım birazcık da. Cengiz golü attıktan sonra pozisyonu yok Beşiktaş'ın. Zaten Cengiz golü attı. Ondan sonra en net pozisyon gol olan Gençlerbirliği. Ondan sonra bir tane daha attılar. Ya başka pozisyonu yok Beşiktaş'ın o arada. Beşiktaş o arada pozisyon üretemedi. Sadece topu çevirdi. Gençlerbirliği topa hakim oldu. Zaten son 80, 75'ten itibaren falan Gençlerbirliği yavaş yavaş gelmeye başladı. Beşiktaş düştü orada. Düştü de kardeş bu kadar da değil ya. Sen Beşiktaş'sın yani. Yani bu kadar da kolay yaptıramazsın bu işi yani. Adamlar ilk yarı kalene gelemedi. İkinci yarı sadece 2-3 defa geldiler kalene. Onda da gol attılar. Sen bu kadar çok defansif hata yapacaksan orada Svensson böyle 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 dolanıyor. Yani orada adam geçirtmeyeceksin yani Svensson'cu. Olmuyor. Olmuyor yani öne geçtiğimiz maçı kendi elimizle verdik. Artık sağlık olsun mu diyeyim, ne diyeyim, hiçbir fikrim yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yapıp bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.